Özellikle kış aylarında hava değişimi sunmayan kalorifer ve diğer ısıtıcıların kuruttuğu havayı nemlendirin ve kuru havanın olumsuz özelliklerinin önüne geçin. Ürün iyonizör özelliğiyle ortama taze buhar çıkışı sağlamaktadır. Taze buhar etkisiyle boğaz ya da burun kuruluğunun önüne geçer ve cildinizin daha canlı gözükmesini destekler. Ultrasonik fonksiyonuyla suyu sessiz bir şekilde parçalara ayırarak işlem yapmaktadır. 35-40 desibelde ekstra sessiz çalışıp gece kullanımına uygundur. Siz uyurken nemlendirmeye devam eder, uyku kalitenizi artırır. Diğer yandan bebeğinizin uyuduğu, vakit geçirip oyun oynadığı ortam, hijyen ve hava kalitesi bakımından anneler için her zaman önemlidir. Havadaki nem eksikliği kapalı ortamda burun, geniz ve bronşlarda kuruluğa neden olabileceğinden ürünün taze soğuk buhar etkisiyle ortamı bebeğiniz için en ideal duruma getirebilirsiniz. %60 nemli ortamın virüslerin havada asılı kalmasını kuru havaya göre 2 kat zorlaştırdığını biliyor muydunuz? Ürün 3,7 litre su haznesine sahiptir. Geniş hazne ile 8-10 saat kesintisiz buhar çıkışı sağlayabilmektedir. Su haznesi, tutma sapı ve geniş su giriş ağzına sahiptir. Böylelikle kolay su doldurulur. Su haznesinin transparan dekoratif yapısı sayesinde su seviyesini rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Buhar yoğunluğunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Çalışmaya başladıktan hemen sonra soğuk buhar çıkışıyla beklemeden ortamı nemlendirmeye başlar. 360 derece dönebilen buhar yönlendirme başlığıyla ürünü hareket ettirmeden buhar yönlendirmesi yapabilirsiniz. Su bittiğinde uyarı verir ve otomatik kapanır. Kırmızı ikaz ışığıyla cihaz kendini güvenceye alarak uzun ömürlü kullanım sağlar. 30 watt düşük enerji tüketimiyle tasarrufludur. Kuru havanın olumsuz etkilerini hızlıca yok eder. Bebeğiniz ya da çocuğunuz için sağlıklı bir ortam hazırlar. 1,75 metre kablo uzunluğuna sahiptir. Prizden uzak yerlerde konumlandırabilirsiniz. Sağlıklı hava nemlendirme için tasarlanan ürün esas kullanımına uygun değildir. Cihazınıza zarar verebilir. İster salonunuzda, ister yatak odanızda kuru havanın olumsuz etkilerini soğuk buharlı hava nemlendirme cihazınızla hemen uzaklaştırın.